Yani bir insanı Türk olması, Kürt olması, Yahudi olması, İngiliz olması, falan olması, filan olması ne üstün yapar, ne alçak yapar. Hepimiz Adem'in çocuklarıyız. Onun kanı ona uyuyor, onun kanı ona uyuyor. Değil mi? Bak, eğer biri diğerinden üstün olsaydı, diyelim ki işte şunun kanı buna olmaması lazımdı. Hepimiz aynı kanın, aynı canın, aynı ananın, aynı babanın çocuklarıyız. Hazreti Allah bu cennete de kadınlardan, cennete kabul ettiği kadınlardan misal veriyor bize. Tahrim suresinin 11. ayetinde Hazreti Musa'yı büyüten Asiye annemizin hayatını örnek veriyor. Asiye, Firavun'un hanımı, yani Mısır kralının o zamanki Hazreti Musa döneminde ama Musa'nın anası yaşında. Evlenmiş, kadının çocuğu olmamış. Firavun'un çocuğu olmamış. Evlat hasretiyle yanan sarayda bir kraliçe. Sarayda bir işte padişah hanımı. First Lady diyorlar ya şimdi. Bir numaralı kadın ama evlat yok. Rüyasına göre de doğan erkek çocuklarını öldürme kararı almış Firavun. Öbür tarafta da çocuğu olan kadıncağız, Firavun'un kılıcından çocuğunu kurtarmak için kadınlar oğlan çocuğu olsun istemiyorlar. Öldürecek yoksa adam. Hazreti Musa'nın annesi de askerler köylerine geleceğini duyunca oğlan çocuğu doğurmuş, oğlan çocuğu büyüyünce Firavun'un saltanatını yıkacak diye müneccimler, sihirbazlar, yıldızdan haber veren yıldızcılar, yıldıznameye bakıp yıldızdan fal okuyanlar haber vermişler adama, bir oğlan çocuğu senin tacını tahtını yerle bir edecek diye. Ona sebep binlerce çocuk kesiyor. Bir çocuktan kurtulmak için on binlerce milletin evladını doğuruyor. Bugün dünyadaki terör de aynı şey değil mi? Milletin çoluğunu, çocuğunu, işte efendim bir bomba patlatıyor, kim ölecek, kim kalacak hiç umurunda değil. Kardeşlerim, Hazreti Musa'nın annesi işte Hazreti Musa'yı kundağına koyuyor. Hiç değilse gözümün önünde öldürmesin bu adamlar diye çocuğu tabanını ziftlemiş annesi su almasın diye ağaç sepetin içine koymuş kundağıyla Hazreti Musa'yı bırakıyor Nil nehrine. Nehrin kenarında birkaç kilometre aşağıda Firavun'un sarayı var. Sarayın bahçesindeki o dallara takılıyor, çocuk saraya alınıyor.
Asiye annemiz o zaman bakıyor ki kundakta bir oğlan çocuğu. Firavun'a yalvara yakara Hazreti Musa'yı saraya kabul ettiriyor. Firavun'a diyor ki ya ne korkuyorsun? Ama ben karar aldım, kanun çıkarttım. Bu sene doğan bütün oğlan çocuklarını öldüreceğim. Bu çocuk da 2-3 günlük. Bunu da öldürmem lazım. Asiye annemiz de diyor ki bak, kaç yıldır evliyiz, çocuğumuz olmuyor. Kusur sende de olabilir, bende de olabilir. Çocuğumuz olmuyor sonuçta. Şunu sarayımızda büyütürüz, kendi elimizle büyütürüz. Bu niye bizi öldürsün? Bu niye bizim tacımızı, tahtımızı yıksın? Biz bunu istediğimiz gibi yetiştirirsek, bu bizi anası babası gibi bilirse, bize niye isyan etsin? Dolayısıyla öldürmeyelim bu çocuğu, ben çok sevdim diyor. Hem küçük çocuk hem de bir de peygamber olunca Allah iki kere nur vermiş. Her çocuk peygamber gibi günahsızdır. Anadan babadan günahsız doğar. Bir de peygamber olacak o çocuk, Hazreti Musa Efendimiz. Dolayısıyla çok da sevimli. Firavun karısının çok yalvarmasına, dünyanın kralı olsa insan evindeki hanımın dediğini yapar. Dolayısıyla Firavun'u ikna ediyor sarayda o çocuğu büyütmeye. Annemiz Asiye'nin en büyük, en büyük hizmetlerinden birisi. Firavun sarayında Musa büyütmüştür. Bu bir kadının gücüdür Müslümanlar. Bir kadın isterse Firavun'un sarayında Musa yetiştirir. Onun için işte bize çok baskı var, işte şöyle zulüm var, şöyle haksızlık. Tabii ki var bunlar. Ama unutmayın, hiçbirimiz Firavun'un zulmünde de değiliz yani. Dolayısıyla Firavun'un zulmünde bile Musa yetiştirmiş o Asiye annemiz bugün hem analara hem babalara en büyük örnektir. Allah'ım dünyada günahların çoğaldığı, haramların, edepsizliklerin, hayasızlıkların ayyuka çıktığı şu dünyada Firavun sarayında Musa büyüten Asiye annemiz gibi çoluğumuzu, çocuğumuzu imanlı, ahlaklı, anasına, babasına, milletine, devletine faydalı evlatlar yetiştirmeyi bize de nasip et ya Rabbi. Kardeşlerim, Hazreti Musa büyüyor, sonra peygamber oluyor, sonra o Medyen tarafına gidiyor. Şuayb peygamberin kızı Safure annemizle evleniyor. Sonra geri dönerken Mısır'a geri dön diyor Allah. Tur Dağı'nda bir ateş görüyor. Tur Dağı'na çıkıyor.
Allah bilir zamanı, 40 gün Allah Tur Dağı'nda Hazreti Musa'ya 1001 kelam ile vahiy indiriyor, Tevrat. Sonra Hazreti Musa bir ateş aramak için çıktığı Tur Dağı'ndan kendisine kitap verilmiş bir Rasul olarak, peygamber olarak dönüyor. Sonra Hazreti Musa yıllar sonra 8-10 yıl Şuayb peygambere çobanlık etti. Hanımına karşılık. Dedi ki benim evde 10 yıl çobanlık edersen küçük kızı sana veririm dedi. Küçük kızla evlendi Hazreti Musa. Hazreti Musa aleyhisselam 10 yıl çobanlık etti Hazreti Şuayb'a. Şuayb da bir peygamber. Şuayb peygamber. Hazreti Şuayb aleyhisselamın oradan sonra Allah bunu memleketine gönderdi. Anasının evine, abisinin evine yıllar sonra geldi. Hazreti Asiye annemiz Firavun sarayında artık yaşlanmıştır herhalde. Hazreti Musa 30 yaşlarına, 25-30 yaşlarına geldiğine göre Asiye annemiz de 55-60 yaşında vardır o zaman hani. Hazreti Musa anasıyla, abisiyle tanışıyor. Herkes birbirine sarılıyor, ağlıyorlar. Nerelerdeydin oğlum Musa diyor. Hazreti Musa'nın hayatı çok uzun. Hani kaza ile bir adam öldürmüştü. İnsanlara ayırırken şöyle iteklerken birisine sen de amma şımarıksın, amma laf dinlemeyen bir adamsın dedi. Şamar vurunca vurduğu tokatla birlikte adam yere düştü, kafayı taşa vurdu, öldü. Hazreti Musa Aleyhisselam'ı öldürmek için kavmi peşine düşünce Musa peygamber onun için kaçtı Mısır'dan. Yıllar sonra geldi. Musa peygamber Firavun'la cedelleşti. Firavun'un sihirbazlarını yerle bir etti. Sonra Firavun'un sarayında onun kızlarının berberliğini, bakımını üstlenen, onlara yardım eden hizmetçi kadın vardı. Adı Maşite. Maşite annemiz Hızkıl adında Firavun'un bakanlarından, Firavun'un yöneticilerinden, sarayın büyük adamlarından birisinin karısı. O Hızkıl ve Maşite gizli Müslüman. Hazreti Musa'nın dinine girmişler. Ama Firavun'un korkusuna ses edemiyorlar.
Hazreti Maşita annemiz bir gün Firavun'un kızını banyoda yıkarken onun saçını tarıyormuş. Tararken tarak elinden düşmüş. Düşen tarağı yerden alırken Bismillah demiş. Bismillah deyince Firavun'un kızı, sen babama değil de Allah'a mı tapıyorsun demiş. Sen hani bir ismi işte Firavun diyelim, sen benim babamı zikredecekken Musa'nın Rabbi olan Allah'a mı iman ettin? O kadıncağız da hani kızdan bir zarar gelmez diye, yavrum demiş, senin baban Allah filan değil. Senin baban da bizim gibi insan. Yorulunca uyumuyor mu? Uyuyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.